Geçen sefer bu silindir yapıları keşfetmiştik. Şimdi onların ne olduğunu öğrenmek için bir uzmana soracağız.
嗨，艾登，上午好。
Burada silindir yapıları görüyoruz. Bunların ne olduğunu bize anlatır mısınız?
这个筒仓呢，以前是装那个铁矿的矿料的，后来呢，我们把它改造成为办公室，还有会议室，还有我们的一些赞助商展示中心在这里。
Olimpiyat alanında bir egzersiz alanı keşfettim. Gelin bir göz atalım. Buradaki egzersiz aletlerini denemek istiyorum. Öncelikle kürekle başlayalım. Olimpiyat Organizasyon Komitesi çalışanları günün stresini işte burada egzersiz salonunda atıyor. Egzersiz dinlenmenin en iyi yöntemlerinden biri. Biraz önce dışarıdan gördüğümüz siloların içerisinde hediyelik eşya dükkanı var. Burada maskotlardan rozetlere kadar birçok hatıra niteliğinde olimpiyat oyunlarını simgeleyen hediyeleri alabilirsiniz. 2022 Pekin Kış Olimpiyatları'nın iki maskotu var şu an elimde. Panda'dan ilham alarak tasarlanan Bin Dun Dun olimpiyat oyunlarını temsil ederken Fener'den ilham alınarak tasarlanan Xue Ron Ron da paralimpik oyunlarını temsil ediyor. Bu iki sevimli maskot olimpiyat oyunları boyunca birbirine arkadaşlık edecek. Hazır buradayken kendim ve arkadaşlarım için hediyelik eşyalar alıyorum. Bu videonun altına yorum yazanlara da arasından 10 kişiye de hediyelik eşyalar göndereceğiz. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın derim. Shaoguan Endüstri Parkı'nda ziyaret edilecek bir yer daha var.